Sayın YouTube'a buradan selamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz şimdiden. İyi seyirler dilerim efendim. Hadi bakalım. Oyuna girmeden bir anlatır mısın Falcon bize bu oyunu?
Tabii. Şimdi hepimiz bir malikaneye giriş yapıyoruz. O malikane kapkaranlık.
Tamam.
İçeride loot bulup bunu bankaya depozit edeceğiz. Ama o sırada bizden hariç iki takım daha var.
Tamam.
O takımlar da bizi karanlık içerisinde bulup öldürmüp loot'umuzu almaya çalışıyor.
Tamam. Arkadaşlar YouTube'daki abone olma oranında birazcık şikayetçiyiz. Kick Chat ile birlikte. Sizden ricamız kanalımıza abone olmayı. Biliyorsunuz videolarımıza emek veriyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizden ricamız kanala abone olmanız, videolara like atmanız. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ay, ne seçiyoruz buradan?
Oyundan konuşuyoruz değil mi? Ben muteledim kendime.
Emir.
Hayır Eray.
Efendim.
Başlıyor mu oyun?
Başlıyor.
Yes.
Şimdi takımlar rastgele dağıtılacak.
Tamam. İnşallah bana iyi birisi gelir ya.
<laughs>
Oy!
Güzel güzel.
Oy.
Hadi bakalım.
Bana bizde.
Tik tik Sercan.
Şimdi Eray beni dinle.
Siktik, ben bu oyunu bilmiyorum.
Aldı
Sessiz beyler. Siz bizim düşmanımızsınız.
aldık.
Ne oldu lan, oyun dondu bir.
Bunu daha ne diyeyim?
Be.
Emir.
Eray.
Ne yapacağız?
Eray. No, ne yapıyorsun gerizekalı?
Kanka ne oldu amına koyayım ya?
Kaldır beni. Beni niye vuruyorsun aptal orospu?
Dur benim yayın bir donuyor, bir korusana beni.
Tamam. Kanka şimdi lootlar var. Lootları toplayıp vaultlar çıktığında yani kasalar çıktığında onlara yapıştıracağız. Sürekli açma bak, duyuyor musun seslerini duyuyoruz.
Tamam. Geçti mi chat?
Baba baba duyuyor musun? Bizi duyuyorlar. Flash'ını sürekli açma. Görüyorlar seni flash'ını açtın.
Nasıl kapatacağım flash'ı?
Sağ tıkla flash'ını kapatıyorsun.
Selamünaleyküm.
Orospu çocuğu. Oyunu anlatıyorduk piç. Eray kaldır beni.
Kanka bana bir pov yapmışlar, anasının amını görüyorum. Bir dakika ya.
İyisin iyisin.
Eray kapıda işaretimde. Amına kodum kapıdan vurdu.
Ya yerde yedi mi mermi? Bora karambola.
Eray kaç, Eray kaç. Amını sikeceğim senin Falcon.
Yat lan.
Bekle.
Ayar yapıyordum, ayar amına koydum. Bekle oyun başlasın, ben sana ne yapacağım?
Amını siktiklerim. Eray anladın mı oyunu?
Tamam hadi ben seni takip ediyorum, anladım. Go go go.
Tamam gel.
Okey.
Işını sürekli açma. Şimdi kasa bulup para bulacağız. Onları şey yapacağız. Bak kasalar bunlar ama bu ikinci turda açılıyor.
Tamam.
Tu yazıyor ya.
Ses var, ses var, ses var, ses var sağda.
Ha gel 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 gel. Gel gel gel. Şunları aç. Al onu. Gel. 7 saniye sonra şey. Aa görüyoruz, yerlerini görüyoruz. Gördün mü?
Tamam görüyorum.
Şimdi bekle, kasalar çıkacak. Gördün mü? Bak yeşil olarak gözüküyor haritada, gördün mü?
Emir sen de. Tamam. Tamam.
Gel. Gel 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 gel.
Donmuyor değil mi oyun chat?
Gel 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 gel. Eyle yatır. Gel Eray, eyle yatır buraya. Gel buraya, eyle yatır. Yukarı çatışma var. Gel çatışma şimdi gel.
Geliyor, biri geliyor. Emir biri geliyor. Aa, vurdum.
Böyle buradalar, burada. Vurdum Eray birini. Aşağıda bir, aşağıda bir, aşağıda.
Sen aşağıda aşağıda Sercanlar aşağıda.
Vurdum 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 vurdum.
Vurdu vurdu, yukarıda yukarıda Sercan yukarıda. Sercan yukarıda. Aşağı atladı Sercan, aşağı atladı. Sercan önümde.
Vurdum.
Önümde Sercan. Önümde Sercan. Önümde Sercan.
Aa yanımda Eray, merdiven yanımda.
Sercan takip ediyorum bak onu.
Eray gösteriyorum ışıkla.
Beyler beyler beni canlandır, beni canlandır.
Öldürürüm öldürürüm. Yok ettim. Oradan mermi al, mermi al.
Kanka ben bunlara inanılmaz uyuz oldum bu arada.
Gel gel gel, burada para var. Burada para var, alıyorum ben bunu.
Al onu.
Ah dur, sessiz sessiz sessiz.
Biz öndeyiz, biz öndeyiz hadi.
Gel. Eray gel. Işığı kapat orada.
Meydanda var gibi.
Öyle olmadı anası.
Nasıl olmadı?
Orospu çocuğu bağırma.
Lan bu kim? Lan öldü o. Önümüzdeymiş. Lan Sercan burada, Sercan. Helal be.
Kapat işini.
Aa, aşağı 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 kişi.
Aa, beni niye vurdun salak?
Sen miydin o?
Mal adamı vurdum, düştüm, düşürdüm onu, düşürdüm.
Ben de düştüm, kaldır beni.
Öldü öldü, gel gel Emir gel.
Taner kaldır beni, kaldır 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 kaldır.
Neredesin?
Bende şey var.
Neredesin, gel.
Kaldır beni, beni salak.
Gel <laughs> gel gel. <laughs> Kalk.
Kanka bende 2500 dolar vardı. Duruyor mu hala?
Tamam aldım ben, aldım. Gel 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 burada hemen.
Loot'um orada mı? Loot'um düşmüş.
Işık kapa, ışık kapa, ışık kapa geliyor, ışık kapa.
Yatırdın mı? Parayı yatır, parayı yatır.
Yatırdım yatırdım.
Tamam öndeyiz, çok iyi öndeyiz.
Emir, Emir.
Öldürdüm, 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 öldürdüm. Kalk kalk kalk.
Al bunların parasını al, parasını al.
Tamam bakalım varsa parası alacağım. Aa diğerleri de aşağıda gözüküyor yerleri. Aldım, yatırıyorum.
Tamam yatır.
Yes.
Burada bir tane daha var.
Aşağıda diğerleri.
Aldım bunu da.
Al onu da yatır. Yatır, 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 yatır.
Aa! Barış geldi vurdu beni. Emir burada, Emir önümde, Emir. Tamam tamam, biz 6500 dolarız, güzel.
Aa görmedim onu. Easy easy. Aa şey var, kasa var, kasa var.
Gel getir buraya, gel burada da var. Tu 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 tu.
Çatışıyorlar yine bak.
Gel gel gel. 3 3 3 3.
Aç onu.
Gel 3.
Aynen. Aa bu ne?
Tamam. Işığı kapa.
Mermi var burada, gel gel. Çatışalım mı? Şey mi bekleyelim?
Yo yo gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Kasaya mı bekleyelim? Ne oluyor? Tamam kapat ışığı, bekle.
Şşş, ses yapma burada. Burada duralım.
Tamam tamam. Ben üstüme çekeyim mi?
Gerek yok.
Hadi git, dönme geri, kapansın yar aşk defteri.
Dönme geri kapansın yara.
Dün gece görmüşler seni, orada burada birileri.
Bu şarkının yaran değil mi?
Ankara kalmaz sana, vur kafanı sen taşlara.
Sesler seni de azdırıyor mu?
Evet.
Heh.
<laughs>
Emir arada ışık tut, ben şu merdivene bakıyorum.
Merdiveni mi tutayım? Görüyor musun böyle?
Sessiz. Solda, solda, solda. Tamam.
Aa, kasalar açılıyor 30 saniye.
Işığı kapatsan amına koydum, tamam.
Tamam bağırma.
Lan açma, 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 bağırma.
Dur kasa var, kasa var.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa, önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Solda, solda geliyor. Sessiz.
Önümüzde.
Seni vuruyordum az kalsın.
Aa Volta Volta gel kasaya kasaya iki bir para var para var. Gel bizden çok uzaklar gel gel gel.
Sercan. Eraylar da gidiyor, Eraylar da gidiyor. Aynı kasaya gidiyor Eraylar da.
Yat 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 yat.
Okuttular, okuttular itemleri, içerideler. Vurdum birini, vurdum, vurdum. Koş bu parayı koş bak.
Emir kaldır beni, Emir kaldır beni, Emir kaldır beni, buradayım.
İkisini de vurdum, ikisini de vurdum.
Tamam, helal helal.
Orospu çocukları.
Geliyor geliyor Emir kapı, Emir kapı. Emir.
Ben o şeyleri elmasları nasıl yapacağım lan onu anlamadım.
Orospu çocuğu. Yeah kazan.
Oğlum sizi fena siktik ama.
Of ya.
Yat lan.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Az kalsın yatırıyordum bütün paraları.
Kaç para vardı sende?
Kanka sizin paralarınız bir de benim param vardı.
Oğlum Max 2,5 taşıyorsun. Ha.
Hayır sizin paralar da
Max 2.5 taşıyor oğlum.
Oğlum
vardı işte.
Yo biz yatırdık oğlum.
7000 dolar yatırmışım, 7000 dolar.
Lan ben şeyi anlamadım. Parayı nasıl yatırıyoruz?
Eyle.
Hele kanka.
Ya ha.
Yuvarlak. Gidiyorsun eyle yatırıyorsun.
Oğlum ben ne yaptım biliyor musun? X'e bastım, dropladım amına <laughs> ağzını yatırıyor.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Oyun güzelmiş.
Main menü.
Bir ella, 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 bir
Evet.
Bella bella.
ella, bir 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 ella.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Kanka biri kim fireball aldı tıkladı?
Ben kanka ben yanlışlıkla bastım.
O Free for All'da deneyelim mi sonraki? O galiba vuran kazanıyor.
Sadece ölüm kanka.
Herkes tek.
Aynen.
Evet.
Onu mu yapsaydık bir tane ya?
O anda herkes tek.
Bu iyi ya.
Bundan sonra onu yapabiliriz bir elde.
Tamam onu yapalım. Hayır direkt onu yapalım.
Emin misin?
Ha bundan sonra yapalım ya.
Dur bundan sonra yapalım işte.
Bir tane daha.
Kanka.
Aa Sercan gel. Sercan anladın mı?
Kanka yok yok.
Aha.
Para.
Ha anladım.
<laughs> Bone.
Para para.
Bas bas.
Ben yarraydım.
Emir'im.
Bone nasıl yatırılacak diye amına yarraydım ben.
Daha anladım.
Bekleyin. Beyler ben Bone'ye oyunu anlatacağım önce.
Ben oyunu biliyorum, sadece para yatırmayı bilmiyorum.
Tamam okey. Bone. Mecbur olmadıkça açma tamam mı?
Okey.
Kanka gel.
Tamam. Emir neredesin lan? <laughs> Sesin geliyor.
Eray. Eray orası.
Orospu
Biri Tommy Gun almış.
<laughs> Biri Tommy Gun almış ama.
Lan ikisi de burada. Eray ben vurdum. Öldüler.
Ha seni mi vurdum ben yine, pardon. Ben şey heyecan yapıyorum bazen ya.
Kanka onları lootlayalım.
Selamünaleyküm beyler.
Bak geldi.
Bana gel yukarı. Emir burada Emir. Bana yukarı yukarı yukarı.
Mouse 3'te işaretliyormuşuz.
Oğlum mermi yokmuş lan, mermi yokmuş lan.
Emir arka.
Ay.
Oğlum Falcon.
Evet.
Vurmamız lazım.
Vurmaya oynayalım. Onların itemlerini düşürelim hatta.
Para arıyorum.
Gel mermi al.
Aha. Barış Barış.
Al bakayım. Al çekil ha.
Aldım.
Çok güzel, çok güzel. Başka var mı burada? Bu kuğular ikinci şeyle açılıyor. Anladın mı? Eray mermi al, mermi al. Gel.
Orospu çocuğu bu. Kanka pusmuş ya.
Ne
Çok iyisin, çok iyisin.
Kanka ne oldu?
pusması, burada geziyoruz amına koyayım. Aa aşağıda mı lan? Aşağıda mı? O ne aşağıda? Kaldır beni.
Vurdu ya.
Vurdum Eray, indirdim.
Oğlum loot yok ya.
Loot'u alıp yatıralım çabuk çabuk.
Abi ben seni niye göremiyorum ya? Nerede? Loot'u?
Solda soldalar gel. Biri yaşıyor. Diğer vurduğun nerede?
Şunu vursana, şunu vursana, şunu vursana, şunu vursana, şunu vursana, şunu vursana.
Gel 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 gel. Geldi geldi.
Şunu vursana. Tamam.
Anan. Vursana oğlum şunu.
Kaldır, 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 kaldır al, kaldır al.
Mermi bitti mermi.
Sıkıntı yok, iyiyiz iyiyiz. İtem var mı yok.
Mermi lazım.
Mermi bulalım gel.
Ben duydum Emir'i bu arada. Arkada sağda, sağda, sağ. Pardon kanka, pardon.
Aa ne oldu?
Pardon. Panik atağım, pardon. Kusura bakma. Bak. Sakin.
Sıkıntı yok.
Tamam biz 1000 dolarız hadi.
Kanka F ile şey yapıyorsun. Mili. Eray oyuncuları işaretleyeyim mi?
Evet.
Yolladım bak. Altındalar.
Sen loot yapsana, geliyorum ben.
Lan öldüremedim ya. Bendeler, bendeler. Altın var mı lan üzerinde göz? Hala yandalar, hala yandalar.
Nereden gidiliyor bu anasını siktiğimin yerine
Ne oldu? Vurma
Ölmüyor ölmüyor,
ya?
lan.
yerdeki ölmüyor.
Mermileri de az ha. Helal.
Prospo. Işığı açma, ışığı açma.
Yarrak Eray.
Buradalar, gelin Emir, Emir buradalar, buradalar Emir. Bunlara vurun, buradalar bak.
Öldürdüm.
Ulan Ya bizim paraya odaklanmamız lazım.
Kaç şu an biz? Oğlum Emirler 5000 olmuş bak, Emirler biz boşuna kapışıyoruz bu mallarla ya.
Vaktimiz çalıyor Barışlar ya.
Var var. Sniper vurdu.
Ben göremiyorum ki seni.
Burada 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 burada. Yarrak burada, sol tarafta, taşın orada. Tam işaretledim yerde. Geliyor bana doğru, bana vuruyor, bana vuruyor.
Aldım birini, aldım aldım.
Tamam bu da burada önümde, beni vuruyor, beni vuruyor, beni vuruyor, beni vuruyor. Kapı açıldı lan.
Ben mermi yapıyorum öl. Biz gene para alamadık. Bu oyunda nasıl para alınıyor ya?
Eray kapat çeneni, kapat.
Oğlum nasıl? Lan mal Sercanlar. Alamıyoruz şu an, emirlere saldırın, emirlere.
Şu kasaları açalım.
Sercan mı? Barış bizi vurmayın bak, diğerleri oyunu bitirecek.
Kanka siz bizi vurmaya geliyorsunuz.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Kanka kimseye güvenmeyek.
Kanka sen harbi gel kasa açalım biz, boşver.
Üçüncü kasalar. Koşuyorum ben Eray. Üst kat, üst kat.
Yattı.
Daha da var, daha da var.
Beni gördü son anda. Işıktan son anda beni gördü. 4000 koyuyordum Falcon.
Ben 2,5 atabildim.
Yemin ederim 4000 koyuyordum.
Hala vaktimiz var. Gel gel.
1000 var şu an. 14.000 yaptılar emirler benim sayemde. Abi ben de fena vardı ya.
Üst kat da Hobbit.
Sercan P ile bıçak, P ile bıçak Sercan.
Bıçaklayacaktım. Bir mermiyle tutturamadılar bana.
Oğlum.
Kanka bir şey diyeceğim.
Bone sen benden kaç kaldın?
Ay.
Benden kaç kaldın? 7000 aldın değil mi benden?
Kanka Emir aldı. Emir aldı. Emir aldı. Emir aldı.
Emir benden kaç aldın?
Evet.
Emir?
Baksana Emir 9K yatırmış oğlum baksana. He.
Emir benden kaç aldın?
Ha. Kaç aldım görmedim ama yerden ben 2,5 2,5 2 tane topladım kanka. Galiba 5 aldım sizden.
Kanka biz Sercan'la deathmatch gibi oynuyoruz ama.
Kanka bu Sercanlar bizi var ya oynatmadı bu amına kodum geri.
Kanka.
Ben çıkıyorum lan oyun.
Gel. Herkes tek, herkes tek gelin.
Biz sizi bulamadık. Free for all girelim.
Oynamıyorum ben daha.
Lan free for all girelim ya.
Sikerim amına koyarım ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacım var. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.